Hiç devasa bir takvimin evrenin sırlarını barındırabileceğini düşündünüz mü? İşte karşınızda Azteklerin meşhur Güneş Taşı. Bu sadece bir takvim değil, aynı zamanda kozmosun bir haritası. Tam 24 ton ağırlığındaki bu devasa taş disk, 1790'da Mexico City'nin merkezinde, bugünkü Zócalo Meydanı'nda tesadüfen bulundu. Üzerindeki her bir oyma, Azteklerin evren, zaman ve tanrılar hakkındaki derin bilgilerini gözler önüne seriyor. Peki bu taşı bu kadar özel kılan ne? Merkezde güneş tanrısı Tonatiuh'un yüzü, etrafında ise daha önceki dört dünyanın nasıl yok olduğunu anlatan semboller var. Yılanlar, jaguarlar ve karmaşık gliflerle dolu bu eser, Aztek mühendisliğinin ve astronomi bilgisinin ne kadar ileri düzeyde olduğunun canlı bir kanıtı. Güneş taşı sadece geçmişi anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğe dair bir kehanet mi barındırıyor, ne dersiniz? Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız, daha fazlası için kanalımı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.